Merhaba, ben Aycan.
Ben de Aykız.
Ben çok meraklıyım. Her şeyi merak eder ve hemen öğrenmek isterim.
Ben de her şeyi araştırır ve öğrenirim.
Hem de tüm detaylarıyla öğrenir. <laughs> Aykız, bu arada üzerindeki yelek sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim Aycan. Kızılay'ın yeleği bu.
Kızılay mı? O da ne Aykız?
Aa, yoksa sen Kızılay'ı bilmiyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Kızılay tam 154 yıldır yardıma muhtaç olan herkese hem barışta hem savaşta yardım eder.
O zaman Kızılay bir yardım kuruluşu yani, öyle mi?
Evet Aycan, Kızılay bir yardım kuruluşudur.
Peki Kızılay nasıl yardım ediyor insanlara?
Şöyle anlatayım Aycan. Kızılay'a savaş zamanında ve savaş bölgelerinde ihtiyaç duyulur. Kızılay yaralılara bakar, onları tedavi eder. Sonra bazen deprem gibi, sel gibi doğal afetler olduğunda oradaki afetzedelere ihtiyaç duydukları her türlü yardımı yapar. Yatacak yer, giyecek, yiyecek temin eder. Sonra orada yaralananlar olduysa onlara ilk yardımda bulunur.
Kızılay ne kadar da güzel bir kuruluşmuş Aykız.
Evet Aycan, Kızılay gerçekten de çok güzel bir yardım kuruluşudur.
Aykız, ben de Kızılay'a gönüllü olmak istiyorum. Yardıma muhtaç olan insanlar için ne gerekiyorsa ben de yapacağım.
Bu harika bir fikir Aycan. Ben de Kızılay gönüllüsüyüm. Bu yeleği de onun için giydim.
Aykız, hemen işe koyulmalıyız. Önce nereden başlayalım?
Önce kan bağışı merkezimize gidelim.
Ne? Kan bağışı mı? İnsanlar kanda mı bağışlıyorlar yani?
Tabii akıllım. Bazen insanlar yaralandıklarında acil kan desteğine ihtiyaç duyabilirler. Böyle durumlarda hemen müdahale edilmezse hastanın hayatı tehlikeye girebilir. Onun için insanlar kanda bağışlıyorlar.
Ama ben çok korkarım kandan.
Demek kandan korkuyorsun. Olabilir tabii. Eskiden ben de korkuyordum. Sonra annem bana aslında damarlarımızda kanın her zaman dolandığını anlattı. Yani kan bizim bir parçamız. Sadece derimiz hasar gördüğünde kan dışarı çıkıyor. Onun için ondan korkmamıza gerek yok.
Haklısın Aykız. Hiç böyle düşünmemiştim. Artık benim de korkmama gerek yok. Haydi gidelim kan bağışı merkezine. Koş Aykız, koş koş koş.